Evren neden bu kadar sessiz? Gece gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o pırıltılar sadece uzak yıldızlar mı, yoksa bizi izleyen, saklanan gözler mi? Bu sessizlik huzurdan değil, derin bir korkudan doğuyor olabilir. İşte bu noktada bilim kurgu yazarı Cixin Liu'nun ortaya attığı tüyler ürpertici bir fikir aklımıza geliyor. Karanlık orman teorisi. Bu teoriye göre evrende yalnız değiliz. Aslında evren hayat dolu. Sadece herkes birbirinden ölesiye korktuğu için saklanıyor. Bir an için kendinizi zifiri karanlık bir ormanda yürürken hayal edin. Etrafınızdaki her ağaç gölgesi, her yaprak hışırtısı gizli bir tehdit olabilir. O ormanda başka avcıların da olduğunu biliyorsunuz ama kimin dost, kimin düşman olduğunu bilmiyorsunuz. Hayatta kalmak için yapabileceğiniz en mantıklı şey nedir? Sessiz kalmak, nefesinizi tutmak ve kimseye varlığınızı belli etmemek. Çünkü o ormanda ilk kural şudur: varlığı keşfedilen her yaşam yok edilmeye mahkumdur. İşte karanlık orman teorisi, evrenin tam olarak böyle bir yer olduğunu söylüyor. Bu teoriye göre her medeniyet bir avcı gibidir. Hayatta kalma içgüdüsüyle hareket eder ve en büyük amacı kendi varlığını sürdürmektir. Evrende başka bir medeniyetle karşılaştığında o medeniyetin niyetinden asla emin olamaz. Dostane mi yoksa yok etmeye mi programlı? Risk almak anlamsızdır. Çünkü teknolojik gelişim zincirleri patlayıcıdır. Bugün sizden çok daha geri kalmış bir medeniyet, bin yıl içinde sizi yok edebilecek bir güce ulaşabilir. Bu yüzden en güvenli strateji keşfettiğin anda yok etmektir. Temiz bir darbe. İşte bu yüzden herkes sessizliğe bürünmüş durumda. Bir medeniyet diğerini fark ettiğinde onu potansiyel bir tehdit olarak görür. Bu yüzden en akıllı strateji, karanlıkta pusuya yatmış bir avcı gibi nefesini tutmaktır. Peki biz ne yapıyoruz? Teleskoplarımızla, radyo dalgalarımızla sürekli uzaya "biz buradayız, yalnız mısınız" diye, diye bağırıyoruz. Tıpkı karanlık ormanın ortasında kimse var mı diye avazı çıktığı kadar bağıran toy bir çocuk gibi. Kimin dinlediğini, kimin bizi izlediğini bilmeden varlığımızı ifşa ediyoruz. Belki de gönderdiğimiz her sinyal uzayın derinliklerindeki bir avcının dikkatini çekiyor. Belki de milyonlarca yıldır sessizliğini koruyan gelişmiş medeniyetler bizim bu çocukça gürültümüzü duyuyor, nefeslerini tutuyor ve sadece izliyorlar. Onlar ormanın kuralını çoktan öğrenmişler. Evrenin bu ürkütücü sessizliği bir gizem değil, belki de bir uyarıdır. Sakın konuşma çünkü dinleyen biri olabilir. Bilim insanları yıllardır Fermi paradoksunu tartışıyor. Madem evren bu kadar büyük ve yaşama elverişli milyarlarca gezegen var, neden kimseyle karşılaşmadık? Nerede bu uzaylılar? Karanlık orman teorisi bu paradoksa basit ama korkunç bir cevap veriyor.
Çünkü herkes korkuyor. Çünkü hayatta kalmak istiyorlar. Korku, evrenin evrensel dili olabilir. Bir medeniyetin başka bir medeniyeti keşfettiğinde ne yapacağını düşünün. İnsanlık tarihine bakın. Kaynaklar için, toprak için, inançlar için kendi türümüzü bile acımasızca yok etmedik mi? Farklı olanı hep bir tehdit olarak görmedik mi? O halde neden başka bir zeki varlık bize merhamet göstersin? Belki de bu kozmik oyunda herkes ilk vuran olmanın en güvenli yol olduğuna inanıyor. Güven yok, sadece hayatta kalma içgüdüsü var. Belki de bu yüzden yıldızlar bizimle konuşmuyor. Onlar sessizliğin hayatta kalmanın tek garantisi olduğunu çok acı bir tecrübeyle öğrenmiş olabilirler. Ama biz hala çok gürültücüyüz. Radyo sinyallerimiz, televizyon yayınlarımız, şehirlerimizin ışıkları, tüm bunlar evrenin karanlığında yanıp sönen dev bir buradayız tabelası gibi. Bu, avcılara gönderilmiş bir davetiye olabilir. Ve kim bilir, belki de o davetiyeye çoktan bir cevap verildi. Sadece o cevabın sesi ışık hızıyla yol alarak bize ulaşmaya çalışıyordur. Binlerce, belki de on binlerce yıl sonra bize ulaşacak bir merhaba ya da belki bir elveda sinyali. Ve o sinyal geldiğinde cevap verecek zamanımız olacak mı? Yoksa ormanda çoktan yerimizin tespit edildiğini ve artık çok geç olduğunu mu anlayacağız? Bu teori sadece uzayla ilgili değil, aslında insanın doğasıyla da ilgili. Korktuğumuzda sessizleşir, güvenimizi kaybettiğimizde kendi içimize, kendi karanlık ormanımıza çekiliriz. Evrenin sessizliği, belki de insanın kendi yalnızlığının, kendi korkularının bir yansımasıdır. Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o sonsuz boşluk, belki de kendi içimizdeki boşluktur. Peki ya bir gün bu sessizliği bozmaya karar verirsek? Ya bir sinyal gelir ve ona cevap verirsek? Ya o sinyalin arkasındaki varlık ormandaki diğer avcıysa? O an, milyonlarca yıldır süren bu gergin sessizlik tek bir kıvılcımla bozulabilir. Ve o kıvılcım tüm ormanı ateşe verebilir. Bazı teorilere göre çok gelişmiş medeniyetler kendilerini gizlemek için akıl almaz teknolojiler kullanıyor olabilir. Kendilerini görünmez kılabilir. Arkalarında hiçbir iz bırakmazlar. Belki de astrofizikçilerin karanlık madde ve karanlık enerji dediği, evrenin yüzde doksan beşini oluşturduğunu düşündüğümüz o gizemli şeyler aslında bu süper medeniyetlerin kendileri veya teknolojileridir. Biz onları göremiyoruz. Çünkü onlar görülmek istemiyorlar. Belki de bizi çoktan analiz ettiler ve şimdilik tehlikesiz olarak sınıflandırdılar. Ama büyüyoruz. Teknolojimiz ilerliyor, sinyallerimiz daha uzağa ulaşıyor Bir gün fazla dikkat çekici hale gelebiliriz. Ve o gün ormanın sessizliği bozulacak, avcı avını bulacak. Ama her şey bu kadar karamsar olmak zorunda mı? Belki de bir umut vardır. Belki de ormandaki herkes kötü niyetli değildir. Belki bazıları da bizim gibi meraklıdır, yalnızdır. Belki sessizlik düşmanlık değil, sadece bir gözlem sürecidir, bir olgunluk işaretidir. Sessiz olan sadece dinliyordur ve dinleyen anlamaya en yakın olandır. Belki de karanlık ormanda hayatta kalmanın asıl yolu daha büyük bir silah değil, daha yüksek bir bilinçtir. Anlamak korkudan daha güçlüdür. Belki bir gün o sessizlikte yankılanan sesi duyacağız ve o ses korku değil, bilgelik taşıyacak. Ama o güne kadar biz insanlar meraklı doğamızla gökyüzüne bağırmaya devam edeceğiz. Çünkü evren karanlık bir orman olsa bile biz elinde fenerle yürümeyi seçen türüz. Korksak da bakmaktan, aramaktan vazgeçmeyen bir türüz ve belki de bu çocuksu cesaretimiz bir gün evrenin bu ölümcül sessizliğini değiştirecek. Ne dersiniz, bu derin ve düşündürücü konu hakkında ne hissettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.